Yüzük cini. Sen ne yaptın ha? Hep, hep sahibin yanında olduğun için sana kızardım ama ama bugün bizleri kurtarmak için kendini feda ettin dostum. Sen her zaman sahibe yardım ettin. <laughs> Dostum.
Ah, ah, olamaz. Ah, ah.
Sahip, sahip sana ne oldu?
Sen iyi misin Cinu?
Evet, ben çok iyiyim. E, e, Alaaddin'in gözleri.
Cinu.
Aman Allah'ım.
Cinu.
Abi, neler oluyor? Yüzük cinini neden bağladın?
Senin bu piyonunu suçüstü yakaladım. Planın iptal oldu. Artık istediğin şeyi yapamayacaksın Zeher.
Ne? Yüzük cini ama sen...
Biliyorum. Bana söylediklerinizi söylememem gerekiyordu. Öyle değil mi? Lütfen söyler misin? Gerçeği daha ne kadar saklayacaktık? Bu yaptığın bir gün açığa çıkacaktı, öyle değil mi? Söylesene. Sen beni anladın değil mi?
Sanırım yüzük cini Alaaddin'in gerçek yüzünden bahsediyor. Ha, ha, ha. Aa, evet.
Sen çok değersiz bir cinsin. Sen benim iznim olmadan benim yasaklı bölgeme girmeye nasıl cüret edersin? Sen kimsin ha? Bunun cezasını çekeceksin. Yok olacaksın.
Alaaddin'in yakalanması ve benim serbest kalmamı istediği için Yüzük Cini bugün kendini riske attı. Şimdi onu kurtarma sırası bende.
Biliyor musun? Büyüklerimiz iyi bir şey yapmadan önce şöyle der. Ne olursa olsun fedakarlık yaptığın her işte başarılı olursun. O yüzden kara lamba görevine çıkmadan önce ben de seni feda edeceğim.
Ne?
Evet, bu gece seni kurban edeceğim.
Bu gece mi?
Ah, hazır ol. Bugün kurban edileceksin.
Cinu. Tüm bu olanlar nasıl oldu hiç anlamadım. İnan bana kardeşim. Hiç anlamadım. Birdenbire oldu her şey. Oraya gittim ve tam annemin anılarına ulaşacaktım. Çok yaklaşmıştım. Ama aniden bir şey oldu.
Anne.
<laughs> Evet Cinu, annem. Zafer annemin ve diğer Bağdatlıların anılarını oraya hapsetmiş. Cinu, ben hedefime çok yakındım. Hem de çok. Ama o anıları sahiplerine ulaştıramadan hayatım karardı Cinu. Hayatım kapkara oldu.
Sen üzülme sahip. Her şey yoluna girecek. Merak etme.
Hayır Cinu. Bir şeyleri düzeltmek çok zor artık. Hem de çok. Ama yenilgiyi kabul etmeyeceğim. Göreceksin Cinu. Zafer'in sihrini bozmanın bir yolunu bulacağım. Ama bunu yapmadan önce gözlerimin görmesini sağlamam gerekiyor. Gözlerim olmadan hiçbir şey yapamam ve göremem Cinu. Çünkü bu gece bizim de o göreve gitmemiz gerekiyor.
Ama sahip biliyorsun ki benim sihrim ayarda işe yaramaz. Eğer öyle olsaydı sana yardım ederdim sahip.
Sorun değil Cinu. Ha, sorun değil. Başka bir yol bulmalıyım. Yüzük Cini nerede? Onu duyamıyorum. Neden sessiz? Bir şey söylesene Cinu.
Kazanmana asla izin vermeyeceğim Zeher. Benim peşime casus taktığını çok iyi biliyorum.
Casus mu? Söylesene kimmiş bu casus?
<laughs>
Ama evet, burada kesinlikle bir casus vardı. Ve o buradaydı.
Kim? Kimdi o?
Sana anlatacağım. Sana anlatacağım ama önce beni buradan kurtarmalısın.
Yüzük Cini Cinu nerede? Nerede o?
E, şey, aslında o kurnaz adam yüzük cinini yakaladı ve onunla birlikte buradan gitti sahip.
Önce annemin hafızasını ele geçirdi. Daha sonra da gözlerimi kör etti. Hayatımı kararttı. Zafer insanlardan hep bir şeyler alıyor Cinu. Ben de onun hayatını alacağım. Cinu, yüzük cinini kurtarmamız gerekiyor. Beni Zafer'e götür hemen.
Ama sen böyle bir durumdayken
Götür beni Cinu.
nasıl istersen sahip.
E, sahip e, dinle beni.
Yani sen şimdi gizli prenses. O kız mı diyorsun?
Evet. Kız Vezir Zafer olduğunu daha önce öğrenmişti.
Ve o da gerçeği öğrenmek için o çok konuşan aptal papağanla buraya geldi, öyle mi? Ha? Ha?
Cinu, burada konuşan papağanı olan tek bir kız var.
Hırsız olan kız mı?
Evet, bu o. Kısa bir süre için gözlerimizi ondan ayırdık ama hemen yeni bir sorun çıkardı. Ha, Zafer onu yakalamamalı.
Ama söyler misin sahip, e, daha ne kadar sorunla baş etmek zorundayız?
Ha, Cinu, ben göremesem de hissedebiliyorum. Güzel oynadı.
<laughs> Mümkün değil. Bu mümkün değil. Eğer ben bir iş yaparsam en iyisini yaparım. Sanırım unutuyorsun, ben o kızın hafızasını on sekiz yıl önce silmiştim. Üstelik bütün Bağdat'ın hafızasını da. Dinle beni. Benimle böyle saçma sapan konuşarak sakın ola benim dikkatimi dağıtmaya kalkma, tamam mı?
Ah, Allah'a şükür. Şu an Zafer tüm öfkesini Zeher'e kusuyor. Kız şimdilik güvende.
Şu an senin ne yapmak istediğini çok iyi biliyorum kardeşim. Çünkü sen bu gece benim kara lambayı aramaya gideceğimi öğrendin değil mi? Senin amacın beni durdurmak ve bu gece yapacağım planımı alt üst etmek. İşte bu yüzden sana hiç güvenmiyorum.
Sen zaten bana ne zaman güvendin ki? Sen kara lambanın efendisi olamazsın.
Unutma, kara lamba benim ve onu mutlaka bulacağım. Anladın mı beni?
Cinu, yüzük cininin içeride olduğunu hiç sanmıyorum. İçeride olsaydı onu duyardık mutlaka. Ha, onun nerede olduğunu bulmalıyız. Hayatı tehlikede olabilir. Ve tekrar görmem lazım.
Peki bunları nasıl yapacağız sahip? E, şu an gözlerin görmüyor.
Ama duyabiliyorum Cinu.
Nasıl yani?
Yaklaş.
Abi, eğer böyle devam edersen başkaları için hazırladığın tuzağa kendin düşeceksin.
Hiç sorun değil.
Bazen kazanmak için kaybetmek gerekir kralım. Kaybetmesine rağmen kazananlara kumarbaz denir.
Mükemmel. Bunu kim diyor?
Hiç kimse. Ama biri söyleyecek.
Tamam.
Odaya aniden daldığım için özür dilerim kralım.
Hiçbir şey göremiyorsun değil mi?
Zeher'in bunu fark etmesine çok şaşırdım. Beni hemen yakalayıverdi. Peki şimdi ne yapacağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.